Merhaba satranç severler. Bugünkü videolarımızda daha önce öğrendiğimiz İtalyan açılışın Greco varyantına örnekler vereceğiz. Tarihte bu açılışla ilgili oynanmış oyunları inceleyeceğiz. Öncelikle bu atağa ismini veren Greco'nun 1620 yılında oynanmış bir oyununu inceleyerek başlayacağız. Tabi baştan hamleleri ilerleterek görelim. E4, E5, at F3, at C6, fil C4 ve fil C5 ile İtalyan açılışına giriş yapılıyor. 1620 yılında Roma'da oynanmış bir oyun. C3 ile gene merkeze yönelik D4 sürüşünü hazırlayarak başlıyor Greco. Rakibin adı maalesef belli değil. 400 yıl önce oynanmış bir oyunu günümüzde inceleme fırsatı buluyoruz. Bu da bizim için büyük bir şans. At F6 ile rakip devam ediyor. Doğru devam yoluyla merkez piyonuna baskı yaparak D4 sürüşünden sonra artık piyon fedası yaparak merkezi üstünlük sağlamaya çalışıyor Greco. E çarpı D4. Benim Greco'nun daha önce incelediğim oyunlarda bu hamleyi bile yapmayan oyuncular var ve Greco hemen bu piyonu alarak devamında da vezir D5 gelerek oyunu kazanmış. O yüzden burada siyahların piyonu alması zorunlu. Eğer fil geri kaçarsa hemen bu piyonu alıp devamında da vezir D5'te boşta koruması olmayan bir taş ve mat isteyerek çifte saldırı yapacak ve puan kazanacak. O yüzden almak zorunda siyahlar. C çarpı D4'ten sonra daha önceki videolarımızda anlattığımız gibi sadece tek hamle fil B4 ile siyahlar oyunda kalabilir. Diğer türlü varyantlar filin geri kaçması, B6'ya ya da E7'ye kaçması maalesef iyi hamleler değil. Çünkü hemen D5 ya da E5 sürüşüyle piyonlarımızı ilerletmeye başlayacağız ve rakip taşlar biraz daha zaman kaybedecek. Fil B4 ile devam ediyoruz. Şah çekiyor ve tempoyla filini kaçmış oldu. At C3 bizim varyantımızın, hazırladığımız varyantın en önemli hamlelerinden biri. Ve şimdi E4'teki piyonu boşta bıraktık. Korumasız bir şekilde bırakmış oldu. At çarpı E4'ten sonra rok atarak rakibimize bir soru soruyorduk. Fille mi alacaksın, atla mı alacaksın? Atla almanın ne kadar kötü olduğunu daha önce anlatmıştık videomuzda. Burada da rakip videolarımızı izleyememiş tabii 400 sene öncesinden ve atla almış.
Atla aldıktan sonra B çarpı C3 ve şimdi fil C3'ten sonra gene basit bir açılış tuzağına düşüyor. Burada vezir B3 ile devam etmiş Greco ve kalesini feda etmiş. Kaleyi bıraktıktan sonra hemen fil F7 yaparak şah çekiyor ve atağa başlıyor. Artık kuvvetli bir atak başlayacak. Şahın E7'ye gidemediğini söylemiştik. Fil G5'ten dolayı. Şimdi tekrar fil G5 yapıyoruz ve vezirin çıkacak yeri kalmadı. At E7 tek hamle veziri korumak için. Şimdi de at E5. Gerçekten en iyi hamlelerden biri at E5. Burada biz daha önceki videomuzda izlediğimizde D6 sürüşünü düşünmüştük. Burada D6 değil, rakip fil çarpı D4 yapmış. Hiç farkı yok aslında. D6 yapsa da fil çarpı D4 yapsa da bizi ilgilendiren bir şey yok. Çünkü biz gene aynı tehdidimizi yapabiliyoruz. Fil G6 ve ver matı. Eğer filimi ya da atımı yersen gene vezir F7 yaparak mat istiyorum. Basitçe D5 sürüyor ve vezirin çaprazını kapatıyor. Şimdi de gene vezir F3'ten şah çekiyoruz. Ve hemen F7 karesine inmek istiyoruz vezirimizi. Bunu engellemek için de fil F5 yapmış rakip. Ancak G6'ya neden çektiğimizi tekrar hatırlatıyor bu bir önceki hamlede. Fil F5 yaparak F5'teki fili ortadan kaldırıyoruz. Rakip bizim atımızı alsa da artık mata engel olamayacak. Çünkü fil E6, fil F6 yaptı. Açarak şah çektik. Şah kaçarsa şah sadece buraya kaçabilir. Hemen vezir F7 ile mat yapabiliyoruz. O yüzden önüne fili kapatması gerekli. Şimdi fil çarpı F6 yaptıktan sonra ise rakibin yapacak hiçbir şeyi kalmıyor. Eğer piyonla alırsa vezirle aldıktan sonra iki hamlede mat oluyor. İsterseniz hemen gösterelim. Piyon çarpı F6, vezir çarpı F6. Bu tarafa geçemiyor. Gördüğünüz gibi şah sadece buraya gidebiliyor ve vezir F7'den mat oldu. Geri alalım tekrar. Eğer fili almayıp mat olmamaya çalışırsa şah E8'de, şimdi de kuvvetli hamle tabii ki fil G7 ve gene vezir F7 istiyoruz. Engelleyecek bir şey var mı? Maalesef yok. Sadece atı verip birkaç hamle daha uzatabilir. Gene materyal olarak çok öne geçeceğiz. Çünkü kaleyi istiyoruz. Atı da verirse Onu da alıp gene oyuna devam edebiliriz ve önde kalarak bu oyunu çok rahat bir şekilde kazanabiliriz. Evet, bu 400 sene önce oynanan bu açılışa ismini veren, bu varyanta ismini veren Greco'nun oyunuydu. Şimdi 400 sene sonrasına gidelim ve günümüzden bir oyun seçelim. Hemen onu açıyorum. Evet. Bu da Türkiye Küçükler Satranç Şampiyonası'nda 2000 yılında yapılan, Antalya'da yapılan Türkiye Yaş Grupları Satranç Şampiyonası'nda 7 yaşta oynanan bir oyunu göstermek istiyorum. Burada da gene bizim açılışımızla ilgili bir varyant. Bu sefer de siyahlar açısından bakacağız. Çünkü siyahlarda oynayan benim öğrencimdi. Ve gerçekten 7 yaşındaki çocukların bu varyantı adeta ezbere bütün varyantlarıyla, hamleleriyle bildiklerini görüyoruz. 21 hamle, 20 hamle teori oynadıklarını göreceğiz. Beyazlar Ege Öz, 7 yaşlar Türkiye şampiyonu oldu. Siyahlar ise Hasan Güney Avcı. Evet, E4, E5, at F3, at C6, fil C4, fil C5. İtalyan açılışına giriş yaptık. Biz burada siyahlar açısından bütün hamleleri bilirsek, doğru devam yolunu bilirsek biz de biraz hafif üstün kaldığımızı daha önce belirtmiştik. Siyahların doğru hamleleri bulması gerekli. Onu söylemiştik. Evet, C3'ten sonra at F6 ve D4 ile hemen merkezi kapma çalışması. Piyonla almak zorunda demiştik ve güzel bir piyon yapısı kaldı. Ancak siyahlar burada doğru oynayarak fil B4'ten şah çekerek E4 piyonunu kazanacak. At C3 ile devam etti beyazlar ve at çarpı E4. Şimdi rakip rok attı ve soruyor bize hangisiyle alacaksın? Atla alırsan sıkıntı yaşayabilirsin. Tabi burada Güney doğru cevabı bildiği için çalışmalarımızda, oyunlarımızda daha önce bu varyantı çok incelediğimiz için fille aldı. Rakip de bu oyunun devamını bildiği için normalde bilmeyen birisi ya da bunu atla alacağını düşünen birisi, sıradan bir oyuncu direkt B piyonuyla fili alabilir. Bu da normal karşılanabilir. Bunu yaparsa da D5 ile devam edecekti.
Ama burada fille aldıktan sonra Ege Öz D5 sürüşünü yaptı. 7 yaşındaki çocuk bunu yapıyor, biliyor. Evet, buna karşılık da Güney fil F6 oynuyor. Doğru devam yolunu o da biliyor. Şimdi hemen piyonu almak, düzeltiyorum atı almak kötüydü. Çünkü B piyonuyla aldıktan sonra ilerleyen zamanlarda siyah D5 sürdükten sonra hiçbir sıkıntısı kalmayacaktı. O yüzden atı da almıyor beyazlar ve kale E1. Bu da çok iyi. Şimdi de at E7 ve maç tamamen teoride olması gerektiği gibi en iyi hamlelerle devam ediyor. E4, D6. D6 sürüşünden sakındığı için fili içeride bırakmamak için D6 sürüşünü hemen yapıyor ve buradaki beyaz piyonun daha fazla ilerlemesine izin vermiyor. Şimdi fil G5, piyon yapısını bozmak için yapılmış bir hamle. Fil çarpı G5 ve at çarpı G5. Burada daha önceki videolarımızda anlattığımız gibi iki tane devam yolu var. Rok veya H6. Hatta fil G5, fil F5 de incelenebilir ama bu açılış kitaplarında çok gösterilen bir hamle değil. Fazla bir değişikliğe yol açmıyor çünkü vezir F3 gibi bir hamle var hemen. Buna Güney H6 sürerek devam etti. Daha doğrusu olanı, çünkü rok atarsak biraz daha tehlike yaşayabilirdik. Rok atınca da atı kaçmadı. Ege Öz vezir E2 ile devam ediyor. Atı aldık ve burada triple yaparak, E hattında triple yaparak açmazdaki E7 atına baskıyı devam ettiriyor. Şimdi burada da Güney doğru hamleyi yaptı ve fil E6 kapatarak atı vermiyor. Kalenin 7. yataya inmesini engelledi. Piyonla aldıktan sonra da bu hattı daha fazla açmamak için F6 sürüşü yaptı ve siyahlar oynaması gerektiği gibi gayet iyi bir şekilde oynadı. Kale E3 ve C6, bravo, bu da yapılması gereken tek hamle. Çünkü vezirin hemen dışarı çıkması lazım B6'ya ya da A5'e ya da en kötü C7'ye uzun rok attıktan sonra siyahlar bir nefes almaya başlayacak. Şimdi de beyazların fikri vezirle H5'ten girebilmek. Onun için açık hattı ele geçirmeye çalışıyor. Açık hattaki siyah kaleyi etkisiz hale getirmeye çalışıyor. Buradaki kaleler değişildi ve burayı da kapattı. G6 artık içeriye giremezsin dedi. Burada daha önceki videomuzda 5 tane farklı devam yolunu göstermiştik.
5 devam yolundan birisini tercih etti Ege Öz. Fil D3 oynadı. Evet, fil D3'te bizim ne istediğine bakalım. Beyazlar bu piyonu hemen almak istiyor. Atla biz bunu yedikten sonra da vezir H5 gelerek açmazdan faydalanıp atı alacak ve artık vezir içeriye giriş yapmış olacak. Bundan dolayı Güney burada piyonu korumak için F5 sürüşü yapmış. Aslında bu çok da güzel bir hamle değil. Neden? Çünkü buradaki siyah kareleri zayıflattı. Artık bu çaprazdan beyazların giriş fikri oluştu. Bundan dolayı da Ege Öz B4 sürüşü yaptı ve vezirin hem bu tarafa girişini engelledi hem de veziri hemen siyah karelere çekip muhtemelen içeriye girecek bir yol hazırladı kendine. Şimdi bu öğrencilerimiz, çocuklarımız 7 yaşında olduğu için maalesef oyunun devamını gösteremiyoruz. Çünkü notasyonda sadece bu kadar okunduğu için bu kadar giriş yapıldı sisteme ve bundan sonrası kayıtlı değil. Ama bundan sonra siyahların kaybettiğini biliyoruz. Muhtemelen beyazlar bu fikir oynayarak siyah karelerden içeriye girmeyi başardı ve ondan sonra kazandı. Ama buraya kadar gelmiş olması çok sevindirdi beni, çok mutlu etti. İki taraf için de söylüyorum. Çünkü çalışan bütün oyunu, teorisini oynayabildiler. Burada belki fil D3 yapıldıktan sonra farklı bir hamle yapılabilirdi. Onu düşünmek lazımdı. Biraz hızlı oynamadan. Şahı kaçmak bir tercih olabilir. Aldıktan sonra çünkü şah G7 karesine gelirse artık kısa rok atmış gibi olacak. Bir üst basamağa çıkıp bu da tercih edilebilirdi. Dediğim gibi burada özel bir hazırlık yapılması lazım ya da maç esnasında çok iyi düşünülüp öyle hareket edilmesi lazım. Maç burada çünkü yeniden başlıyor. Siyahlar her ne kadar bir piyon önde de olsa gördüğünüz gibi en ufak bir hatada hemen taraflar avantajını kaybedebiliyor. Evet, bugünkü videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bundan sonraki videolarımızda başka açılışlar ya da oyun sonları hakkında da bilgi vermeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Sağlıkla kalın, satrançla kalın.